Evet, şimdi Amazon iş modelleri hakkında bilgi vereceğim. Şimdi Amazon'da, e, Amazon'daki iş modellerine geçmeden önce lojistik çeşitleri hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü birçok kişi F B A'yı bir iş, iş modeli zannediyor. Hani F B A yapıyorum, F B M yapıyorum diyor. Ancak F B A, F B M bir, e, lojistik, e, çeşididir. F B A Fulfillment by Amazon demek. F B M ise Fulfill, e, f-, e, Fulfillment by Merchant demek. Merchant kendimiz, e, yani satıcı demek. Burada F B A, e, mesela biz F B A yapmayı tercih ediyoruz. Çünkü hani online arbitraj yapıyoruz biz. Online arbitraj yaparken F B A'de şöyle oluyor. Biz mesela ürünleri buluyoruz, ürünleri tedarik ediyoruz. Bu ürünleri ara depoya gönderiyoruz. Ara depo bizim adımıza etiketliyor. Bunu Amazon deposuna gö-, gönderiyor. F B M'de ise ürünleri kendimiz kargoluyoruz. Bunu genelde hani F B M'i dropçular yapıyor. Biz yani, e, bu Amazon mecrasında satıcı olduğumuz için F B M'i dropçu diyoruz genelde. Hani F B M yapan insanlar genelde dropçular oluyor. Kendileri kargoluyor. Bunların şimdi avantaj dezavantajına geçecek olursak, şimdi F B A'de, e, Prime olduğumuz için Buybox bize daha çabuk gelebiliyor. Buybox direkt bize geliyor daha doğrusu. Hani listede F B M varsa F B M'in hani fiyatı çok çok aşağı vermesi lazım ki Buybox'ın ona <clears throat> girmesi lazım. Onun haricinde F B M'in avantajı ise düşük, daha düşük, e, daha düşük komisyon ödüyor Amazon'a. Çünkü F B A'de biz ayrıyeten F B A, e, komisyonu ödüyoruz. Çünkü kargosunu Amazon hallettiği için daha düşük komisyon ödüyor F B M'ciler. Ondan sonra, e, ne diyebilirim mesela? F B A'de işin güzel yanı, biz mesela sadece ürün bulma, ürünü tedarik etme, ürün, ürünü tedarik edip etiketletip Amazon'a gönderme sürecinden, e, mesulüz. Ancak F B M'de bu ürünü kargolama, kargo sonrası mesela iade falan gelirse bu iadeyle falan hep, e, biz uğraşıyoruz. Bu yüzden F B M modeli hani bir tık daha dezavantajlı durumda. Aynı zamanda Prime olmadığı için kargo süresi mesela atıyorum bir hafta iki haftayı buluyor. Bu yüzden Buybox gelmiyor. Ancak F B M'de ürün Amazon deposunda depolandığı için hani mesela müşteri siparişi te-, e, geçince direkt iki gün içerisinde Amazon bunu satıcıya ulaştırdığı için satıcı memnun oluyor, tatmin oluyor. Bu durumda hani sizden daha çok alışveriş yapabiliyor. Ve dediğim gibi bizim burada sadece düşündüğümüz kısım doğru ürün bulma, doğru ürün tedarik etme. Onun haricinden iadeymiş, şunmuş, buymuş, kargo sürecimiz biz hiç karışmıyoruz depolanmasını falan. Şimdi buradan geçtik mesela. Şimdi F B A adımlar olarak Anlatırsak mesela şurada zaten bir karlı yatırımlar nokta com'da buldum ben bu görseli. Amazon'da bir ürün seçin. Ondan sonra bu ürünü, e, uyguna tedarik ede-, edebileceğimiz bir tedarikçi bulalım. Ondan sonra ürünü, e, Amazon nokta com'da listeledikten sonra ürünleri ara, önce ara depoya, tedarikçiden ara depoya, ara depo bizim adımıza etiketleyecek. Buradan da ara depoda ürünleri Amazon'a gönderecek. Amazon nokta com'da ürünleri optimize edelim, hani fiyatını vesaire güncel tutalım. Amazon'da ürünleri alsın, müşteriye göndersin. Şimdi genel iş modellerine gelecek olursak. E, dropshipping, online arbitraj, retail arbitraj, private label, e, geliyor. Dropshipping genelde hani ilk baş, ilk başlama modeli olarak kullanılıyor ki zamanında ben de öyle yapmıştım şahsen, dropshipping'le başladım. Yani dropshipping'den memnundum açıkçası, çok da bir benim için sorun yaratmadı. Suspend vesaire, hatta iade sürecim bile olmadı. Ancak hani riskli bir iş modeli olduğu için, çünkü hani gelen her mailde korkuyorsunuz bir şey mi oldu, bir şey mi olacak diye ve kar oranları bayağı bir düşük oluyor, yerlerde oluyor yani özellikle çoğu insan girdiği için. Ve sürdürülebilir bir iş modeli olmadığını düşündüğüm için dropshipping'i ben, e, yapmayı tercih etmedim. Online arbitrajda ve, ve online web sitelerinden ürünü bulup tedarik edip Amazon'da satmak oluyor. Retail arbitraj ise ürünü direkt gidip mesela elden, mağazadan almak oluyor. Mesela genelde retail arbitrajı Türkiye'de yapan insanlar burada mesela hepsi burada Trendyol, e, Toyzz Shop, D N R gibi mağazalardan tedarik edip bunları kendi evine getirip evinde barkodlayıp buradan Amerika'ya veya da nerede satış yapıyorsa oraya göndererek retail arbitraj yapılmış oluyor. Private label ise bu en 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 sonraki yapmamız gereken iş bence, yapılmak isteniyorsa tabii. Bu da kendi markanızı oluşturuyorsunuz. Ee, direkt mesela hani kendiniz bir ürün ürettiriyorsunuz. Buna kendi markanızı falan, e, yer-, yerleştiriyorsunuz. Brand register'ı falan alıyorsunuz Amazon'dan. Bu hani yüklü bir sermaye gerektiriyor. Bu yüzden hani çok, e, yani şu an benim düşündüğüm bir şey değil. Şimdi online arbitrajın artıları ve eksilerine gelecek olursak, hani hızlı, kolay ve ucuz bir şekilde ürün başlayabiliyoruz. Ondan sonra bunun hani depolama, e, zorunluluğumuz, mesela biz bunları kendimiz depolamıyoruz. Direkt Amazon'un kendi deposunda depolanıyor. Bu, bu yüzden hani fiziksel olarak ekstra bir iş yapmamız gerekmiyor. Hani evden çalışabiliyoruz diyor burada. Ve deva, hani birçok fazla ürün fikri olabiliyor diyor. Gerçekten öyle yani, birçok ürün fikri var. Girip gir-, yani girip gireceğiniz karlı ürün çok fazla var Amazon nokta com'da. Ondan sonra hani risk olarak daha az suspend riski diğer, e, dropshipping iş modeline nazaran. Hani, e, negatif yönleri ise ürün bulmak gerçekten zaman alıyor. Hani Yani teknik çok fazla bilmiyorsanız ve yeni başladıysanız ürün bulmakta zorlanacaksınız. Ondan sonra mesela sürekli fiyatları güncel tutmanız gerekiyor. Bu zaten tüm iş modellerinde var aslında. Bu bunun direkt e, şey diyemeyiz. Hani Amazon fee'lerinden sonra kar oranının daha az olduğunu söylüyor ama yani biz de o yüzden o fee'lere göre kendi bulacağımız karlı ürünü seçiyoruz. Mesela yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk altına bakmayacağım gibisinden koşul koyuyoruz kendimize. Hani bazı ürünleri satamıyoruz. Bu ürünler bizden fatura istiyor, onay istiyor, kategori açımı istiyor. Ondan sonra bazı ürünlerde diyor ki e, kaynak mağazadaki ürünle Amazon'daki listedeki ürün farklı olabiliyor diyor. Evet, bu tarz şeyler de yaşanabiliyor. Hani sonuçta biz fiziksel olarak göremiyoruz ancak yani bunun da yaşanmaması için ara depoyla iyi bir sağlıklı bir iletişiminizin olması gerekiyor. O konuda da bir sıkıntı yok bence. Şimdi online arbitraja gelecek olursak ben bugün online arbitraj hakkında anlatmak istiyorum. Çünkü kendim şu an online arbitraj yapıyorum. Şimdi wholesale web siteden, web sitelerinden Amazon, bir de Amazon nokta com'dan Kanada'ya, e, İngiltere'ye, İngiltere'den dolayısıyla hani Almanya vesaire vesaire yerlere de satabiliriz. Ve Avustralya pazarına satış yapılabiliyor. Yani bunları şimdi avantaj dezavantajına gelecek olursak wholesale, e, şirket gerektiriyor ve gerçekten yüklü miktarda sermaye gerektiriyor. Wholesale dediğimiz ürünleri toptan, e, tedarik etmedir. Mesela Amerika'da bir toptancı bulursunuz. Bu toptancıyla anlaşırsınız, mesela aylık ben senden iki bin beş yüz üç bin dolarlık fix mal alacağım der, e, gibisinden ki bu toptancıların çoğunun bir, e, minimum order quantity'leri var. Yani mi-, minimum sipariş etmeniz gereken ürün sayısı var. Atıyorum sadece bir üründen, sadece bir üründen iki yüz adet sipariş edebiliyorsunuz. Böyle olduğu için hani gerçekten yüklü bir sermaye gerektiriyor ve bu hani yani sermayesi düşük olan insanlar için yapılacak bir iş modeli olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Bundan da sürümden kazanıyorsunuz. Mesela bir üründen dediğim gibi iki yüz tane alıyorsunuz. Amazon nokta com'da on dolara satılıyorsa, bu ürünün altı dolar fee'si varsa sizin, e, bu ürünü kar, et-, kar edebilmeniz için dört dolardan daha ucuza mal etmeniz gerekiyor. Yani iki dolara bile mal etseniz bu ürünü iki dolar sürümden kazanırsınız. Bu şekilde ol-, olur. Yani web sitelerinden Amazon'sa Walmart, Target, Webstaurant gibi birçok web sitesi var. Birçok web sitesi var. Yani sadece aklıma gelen ilk iki üç tanesini saydım. Bu web sitelerinde anlık indirimlerden faydalanıp buradaki ürünleri tedarik edip Amazon nokta com'da ve diğer pazar yerlerinde satabilirsiniz. Bu da gerçekten çok sürdürülebilir bir iş modeli. Bunun için ürün bulma konusunda, e, açıkçası bayağı bir kendini geliştir, kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Çünkü hani kolay bir, e, iş modeli olduğunu düşünmüyorum web sitelerinden ürün tedarik etmenin. Gerçekten, e, Sağlam bir bilgi birikiminiz ve gerçekten bunun için araştıracak hem tecrübeniz, hem vaktiniz hem de bilginiz olması gerekiyor. Hani öyle pat diye bodoslama yapılacak bir iş asla değil web sitelerinden ürün tedarik etmek ve mesela atıyorum bir web sitesinden ürün bulabilirsiniz. Bu ürün mesela size çok karlı gözükebilir ama bu web sitesi peki sizin için gerçekten doğru bir web sitesi mi? Mesela çoğu web siteleri e, bu tür e, satıcıların olduğunu biliyor Amazon'da satan ve kendileri Amazon'daki ürünleri kopyalayıp aşırı derecede ucuz e, ucuza yazıp ucuz fiyat verip sizin web sitenize, e, e, sizin o web sitesinden ürün almanızı sağlıyor. Ancak bu web siteleri dolandırıcı oluyor. Adam mesela biliyor böyle insanların olduğunu. Sizin kart bilgilerinizi çalıyor ve zaten az bir parayla iş yapmaya çalışıyoruz. O para da böyle arada yok olup git, gidiyor. Yani böyle kötü niyetli insanlar da var. Bu yüzden hani Trustpilot adlı bir site var. Burada web sitelerinin scam olup olmadığını öğrenebiliriz. Yani bu gerçekten çok fazla bilgi birikimi gerektiriyor bence web sitelerinden Amazon'a ürün bulmak. Kolay bir iş modeli olduğunu düşünmüyorum yeni başlayanlar için. Ee, biraz tecrübe, biraz deneyim, gerçekten bilgi birikimi gerekiyor yani. Ondan sonra e, benim gözümde en basit olarak yapılabilecek online arbitraj iş modeli olarak Amazon nokta com'dan ürünleri tedarik edip Kanada, İngiltere, Avustralya gibi pazarlarda satmak. Neden diyecek olursanız çok basit. Çünkü ürün direkt birebir aynısı oluyor. Çünkü aynı A S I N koduyla e, ürünü buluyoruz. Aynı A S I N koduyla olduğu için ürün birebir aynı oluyor. Yani herhangi bir sorun olmuyor. Satıcısı zaten Amazon oluyor aldığımız ürünlerin. Genelde Prime olarak alıyoruz ürünleri. Bu da hani göndericisi Amazon oluyor. Satıcısının da Amazon olduğu birçok ürün alıyoruz elbette. Hani bu yüzden ürünlerin orijinalinden şüphe etmemize gerek yok. Bu ürünler zaten Amazon'da satılıyor. Ve gerçekten çok hızlı bir şekilde aksiyon alabiliyoruz bu metotta. Hani aşırı derecede basit bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Ancak çoğu insan bu yöntemle iş yaptığı için fazla bir fazlaca rekabet oluyor. Ve bundan kaynaklı mesela biz ürünleri gönderdiğimiz zaman ürünler fiyat kırılımına çok fazla uğruyor. Aşırı derecede satıcı olduğu için mesela aylık otuz satan bir ürüne on tane satıcı geliyor, on beş tane satıcı geliyor ve yoğun stoklarla girdiği için bize satış gelmesi çok geç oluyor. Millet de bunu beklemiyor. O yüzden sürekli fiyat kırıyorlar ve ürünler asla istediğimiz kar oranlarında satılmıyor. Çoğu ürün zararına dahi satılabiliyor. Bu şekilde de bir olumsuz yönü, e, yönü var nokta com'dan ürün tedarik etmenin. Ancak burada da siz kendinizi geliştirirseniz, ürün arama tekniklerinizi Daha iyi bir şekilde analiz edip daha güzel bir şekilde ürünleri bulursanız, doğru ürünleri bulursanız neden burada da satmayasınız? Bu da hani çoğu insan e, diyor ki hani nokta com'dan ürün alma, diğer pazar yerlerinde satma olayı bitti diyor. Ancak ben hala bu olayın yaşadığını düşünüyorum. Gerçi çoğu insan her iş modeline bitti, artık yapılmaz vesaire gibisinden söylemlerde bulunuyor. Dropshipping için de bunu söyleniyor. Ancak dropshipping yaparak güzel paralar kazanan insanlar da var. Com'dan Kanada'ya yaparak, Com'dan İngiltere'ye yaparak veyahut da web sitesinden yaparak da her şekilde para kazanan insan gerçekten çok fazla var bu piyasada. Ben direkt gözlerimle görüyorum. Yani burada demek istediğim şey, evet, bize hani e, bize çok fazla olacak. Atıyorum o iş modeli bitti, bu iş modeli bitti, bu iş modeli artık yapılmaz, çok fazla rekabet var. Evet diyenler oluyor ancak siz bunlara aldırış etmeyin bence. Bir an önce aksiyon alın. Çünkü ülkemizde dolar gittikçe artan bir seviyeye doğru ilerliyor. Her daim artıyor zaten hani. Bundan bir sene öncesine bakın, iki sene öncesine bakın. Dolar neredeydi, şu an nerede? O yüzden yani ülkede e, şu anki bulunduğumuz durumda dolar kazanmak çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bir an önce hangi iş modeli olursa olsun bence aksiyon alarak başlayın. Ancak hani F B A olarak başlayacaksanız hani ve e, sermayeniz kısıtlıysa, bu sermayeden bahsin, bahsediyorum mesela atıyorum bin dolar, bin beş yüz dolar seviyelerinde bir sermayeniz varsa Amazon'dan ürün tedarik ederek başlayabilirsiniz. Bunun için e, Kanada ve Avustralya için e, şirket gerekmiyor. Direkt şirket kurmadan da başlayabilirsiniz çok basit bir şekilde. Ondan sonra İngiltere şirket gerektiriyor. Bu da İngiltere'de şirket gerektirdiği için İngiltere'deki rekabetin daha da az olmasını sağlıyor. Yani parası olan insanlar mesela atıyorum üç yüz dolarınız vardır. üç yüz dolara gel şu an şirket açılıyor mu bilmiyorum ancak hani atıyorum mesela ekstra beş yüz dolarınız vardır. Şirket açıp İngiltere'de dersiniz ben daha az rekabet olsun, daha güzel karlarla para kazanayım dersiniz. İngiltere'de şirket açarak işe başlarsınız. Bu da çok mantıklı olabilir ve aşırı derecede sürdürülebilir olduğunu düşünüyorum ben. Com'dan İngiltere'ye ticaret yapmanın. Hani Com'dan Kanada'ya ticaret yapıyorum ben şu anda. Ee, yakında web sitelerinden e, Amazon'a geçeceğim. Ve biliyorum aslında nasıl ürün bulunduğunu ancak yeterli vaktim olmadığı için çok fazla yapmıyorum. Yani ürün bakmıyorum. Bundan kaynaklı hani şey de yapabilirim. Direkt Fiverr'dan ürün alıp Amazon'da da satabilirim. Fiverr'dan e, işte hizmet alıp web sitelerinden ürün bulup Amazon'da da satmayı düşünüyorum. Ancak ben şu an Com to Kanada yapıyorum ve gayet de karlı bir şekilde ticaretimi gerçekleştiriyorum. Hani herhangi bir sorun yok. Ve dediğim gibi kargo olayı Amazon'a ait olduğu için çok fazla yorulmuyoruz. İadelerle uğraşmıyoruz.
Yani ilk başlarda başlayacak olan insanlar yani Com'dan e, diğer ülkelere arbitraj yaparak başlayabilir. Burada iş modelini öğrenir, işlerin nasıl yapıldığını öğrenir. Sonra sermayesini artırır. Diğer iş modellerine geçer. Zaten şöyle bir diyagram var. Ben bunu çok mantıklı gördüm. Hani dropshipping, dropshipping ile başlanır, arbitraj, wholesale, marka yetkili satıcısı olarak devam edilir. Yani burada da marka yetkili satıcısı olmak demişim. Bu gerçekten hani gelinebilecek çok güzel noktalardan bir tanesi. Bir marka bulursunuz, bir markayla anlaşırsınız. <clears throat> Bu markanın sürekli yetkili satıcısı olursunuz. Bu bir ürün sizin, bir marka sizin hayatınızı değiştirebilir. Mesela çok güzel bir marka buldunuz ve bu ürün Amazon'da da aylık çok güzel satış sayılarına sahip, yüksek hacimlere sahip. Bu markanın atıyorum beş tane yetkili satıcısından bir tanesi siz olursunuz. Ayda iki bin satıyordur bu ürün. Siz bu iki bin üründen, e, dört yüz tanesini, sadece bir üründen dört yüz tanesini, dört yüz tane ile bile satış yaparak çok güzel, e, gelirler elde edebilirsiniz. Marka yetkili satıcısı olmak gerçekten çok güzel. Ancak bunun için de şirket gerektiriyor. Hani şirket açmakta, e, piyasada dört yüz beş yüz dolardan aşağı şirket açan kuruluşlar yok. En ucuz dört yüz beş yüz dolar açıyorlar. Ancak bizzat kendi başınıza da şirket açabilirsiniz. Ben kendi başıma şirket açtım ve gerçekten, e, ucuza mal oldu. Çok daha bu fiyatların yarı fiyatına açtım. Burada bugün bahsettiğim konular Amazon'un iş modelleri hakkındaydı. Hani lojistik çeşitlerinden bahsettik, F B A, F B M modellerinden. Burada bunları anlattık. Ondan sonra genel iş modelleri, dropshipping, online arbitraj, retail arbitraj, private label'dan bahsettik. Hani bizi ilgilendiren kısım online arbitrajdı bugün. Online arbitraj da kendi arasında hani dediğim şu şekilde ayrılıyor. Ve biz bunu ilk başta başlayanlar için tavsiye ediyoruz. Hani bin dolarla başlanabilir bir, hatta bin dolar da değil yani, ne kadar diyeyim. Yani genelde en düşük kargo maliyetini yüz dolar olarak hesap etsek, beş yüz dolarda ürün alsanız hani altı yüz dolarla dahi başlanılabilecek bir iş modeli olduğunu düşünüyorum. Yani belki şey yaparsınız, güzel bir ürün bulursunuz, çok hafiftir. elli dolara kargo maliyetini gerçekleştirirsiniz. Yani üç yüz dolarlık ürün alsanız dahi beş yüz dolara bile başlanır. Çünkü başlayan insanı gördüm ben direkt, bir arkadaşım atmıştı bana. Adam mesela beş bin T L ile ürün almış. kırk dolarda kargo ücreti ödemiş. Bu kadar, e, parayla da başlayan insanlar olmuş. Yani başlamak istiyorsanız sadece bir adım atmanız, öğrenmek için bir adım atmanız yeterli bence. Bugün söylemek istediklerim bu kadardı. Şimdi iyi günler dilerim.